Emir. Sana süt burger aldım Emir.
Mama aç. Anne ya.
Çok mu seviyorsun bunu?
Aç. Aç.
Açayım mı?
Hı.
Vay Emir. Süt burgeri çok mu seviyorsun?
Ay çabuk.
Evet. Ye bakalım.
Ah, bakıyor. Ah, bakıyor.
Evet. Hadi ye.
Hmm.
Güzel mi?
Açıyor.
Lezzetli mi Emir?
Açıyor. Bebek. Bak bebe bebek.
Evet. Güzel mi Emir? Lezzetli mi? Hmm, çok güzel değil mi?
Hı.
Mutlu çocuk.
Onu
Besleyici ve çok lezzetli süt burger. Siz de alabilirsiniz çocuklar. Emir, bay bay aşkım.
Baba.
Hoşça kalın.